Daha önceki videomuzda size psikopatlıktan ve psikopat insanların özelliklerinden bahsetmiştim. Şimdi daha somut örneklere bakacağız. Bugün süjemiz tanıdığımız psikopatlar. Hatırlamak gerekirse psikopat insanların en önemli özelliği empati kuramamaları. Vicdan duyguları yetersiz. Empati kuramadıkları için yaptıkları kötü olaylardan veya kurallara aykırı şeylerden suçluluk duymuyorlar. Pek de umurlarında değil. Psikopat insanlar belli meslek gruplarında yoğunlaşır. Özellikle siyasette. Tanıdığımız çoğu siyasi lider psikopatik özellikler sergiler. Bu psikopat liderler manipülasyonda başarılı, karizmatik ve empatiden yoksundur. Onlar için her yol mübahtır. Eğer kendi istediğinin olması için veya kendince siyasi başarı kazanması için insanların ölmesi veya halkın fakirleşmesi gerekiyorsa bunu gözünü kırpmadan yapar. Önemli olan onun amacıdır. Aslında psikopat insanlar lider olmuyor. Onları biz seçiyoruz. Amacı doğrultusunda gözü kara, radikal olan liderler insanların gözünde daha iyi gözüküyor. Şimdi gelelim hakkında en çok konuşulan psikopat lidere, Hitler.
Dass ich anständig meine Zeit.
Hitler örneğiyle diğer liderleri de anlayabiliriz. Zaten radikal yeni bir lider gördüğümüz zaman hep acaba yeni Hitler mi diye düşünürüz. Hitler özellikle narsistliği ve psikopatlığıyla öne çıkar. O da halk iradesiyle seçilmiş bir psikopattır. Kendisi de Tanrı tarafından seçilmiş insan olduğuna inanır. Empati ve vicdan yoksunluğunun vücut bulmuş halidir. Milyonlarca insanın canını ağzından çıkan tek bir kelimeyle alır ve vicdanı sızlamaz. Tarihteki liderler arasında en radikal ve psikopatının hep Hitler olduğunu düşünürüz. Fakat Oxford siyasi liderlerin psikopatlığı üzerine bir araştırma yaptı. Şimdi size çok şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim. Trump Hitler'den daha psikopat çıktı. Psikopati davranış sergileyen insanlar iş dünyasında da kendini gösteriyor. Bir araştırmaya göre Amerika'daki CEO'ların %4'ü klinik olarak psikopat tanısına sahip. Psikopatlarda kaosa karşı direnç diye bir şey var. Stres altında sakin kalabiliyorlar. Aynı zamanda başka insanlar için de büyük tahribat yaratabilirler. Etraflarındaki herkes zorluk çekiyorken psikopatlar bir şekilde iyi görünmeyi başarır. Çoğu psikopat bu manipülasyonu kullanarak kariyer basamaklarını hızlı bir şekilde tırmanır. Psikopat insanların tercih ettiği diğer bir alan cerrahlıktır. Her cerrah psikopat diyemeyiz fakat iyi cerrahlar psikopattır. Çünkü psikopat insanlar diğer insanlar kadar strese girmez veya stresli anları daha iyi bir şekilde yönetebilir. Cerrah ameliyat ettiği hastayla empati kurmaz. Eğer hastayla empati kurarsa bu onun dezavantajına olur. Bahsetmek istediğim bir grup psikopat daha var. Belli meslek gruplarında değiller. Hayatımızın her alanında onlarla karşılaşıyoruz. İşte, otobüste, apartmanda, her yerde. Karısını öldürenler, sevgilisini dövenler veya yolda tanımadığı bir kadını taciz edenler. İnanın bir kadın olarak bu konuda sadece konuşmak bile çok zor. Çünkü bu insanlar suçlu ve onları cezalandıran bir sistem yok. Sizler de tanıdığınız psikopatları bizimle yorumlarda paylaşabilir, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bir sonraki süjede görüşmek üzere.